Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün de böyle bir güzellikle geldim. Çok tatlı değil mi rengi, muhteşem bir şey. Şöyle e, bundan arkadaşlar beş adet gelmişti. Şöyle yaprak güzeli. Dün boynu büküktü bu <laughs> güzelliklerin. Bugün de çok güzel böyle bakın diri diri oldular. Güzelce bolca su vermiştim dün. Gelir gelmez şöyle altlarına pet bardaklar koydum arkadaşlar. O kadar çok işime yarıyor ki bunlar. Şöyle hem masa temiz kalıyor hem de suyu dibinde kalıyor. Oradan çekiyor sularını. Bu şekilde bunlar elli T L arkadaşlar. Böyle istediklerinizi ayırdım. Elimde olanları da paylaşacağım. Ee, şöyle şunlar bakın her zaman olmuyor arkadaşlar satışta. Ee, bunlar Japon balığı çiçeği. Turuncu renkte böyle e, balık şeklinde baloncuk gibi. E, çok güzel. Yani çiçek de değil, böyle bal-, baloncuk, yani üzerinde balık varmış gibi arkadaşlar. O yüzden <laughs> adı öyle. E, Japon balığı çiçeği. E, çok değişik, ilginç bir tür yani. E, bunlar da yüz T L fiyatı. Şöyle bakın. E, beş buçukluk saksılarda böyle dolu dolu arkadaşlar. Bakın bir sürü, e, dalları var üzerinde. E, bunlar yüz T L. Şuradan şöyle göstereyim aynıyumlarımı. Böyle beşli bir, e, şöyle bakın anaç bir gövde arkadaşlar. Beşli. Böyle dört tane yavrusu var kenarlarında. iki yüz elli T L bunun fiyatı. Kaçırmayın diyorum. Gerçekten çok güzel. Şu şekilde. E, şundan bir adet kalmıştı. Onu da paylaşayım dedim. Böyle suya koymuştum. Bayağı bir susuz kalmışlar. Kıpkırmızı olan bir e, sukulent türü iki yüz T L fiyatı. Boyut olarak da çok büyük. Şöyle dün aceleyle göstermiştim arkadaşlar. Bakın kocaman kocaman rozetler. Böyle yüz T L fiyatı. Daha da güzel pudralanıyor. Daha bir güzel kenarları kırmızı kırmızı oluyor. Şurada yine e, verigateli türler var. Şöyle bunlar elli T L fiyatı. Şunların da rozetleri elli T L. Şöyle elli T L arkadaşlar. Bu türde ilk defa satışım var. Şöyle bakın bunlar yüz. Şu yüz. Bundan iki tane son kaldı. Bunlar bakın kocamanlar. Şöyle bunların aynı tür üç tane var. Bu şekilde bundan iki tane var arkadaşlar. ellilik. Şu da böyle dolu dolu. Bakın bir sürü her yerinden rozetli iki yüz T L fiyatı. bir, iki, üç, dört rozeti var. Şurada da beş. Böyle dolu dolu bir verigateli bir tür arkadaşlar.
Şu şekilde. Buna iki yüz elli demiştim. Şuna iki yüz dedim arkadaşlar. Son bir adet var. beş tane almıştım bu türden. Son bir adet kaldı. Ee, şöyle hoyalarım var. Şöyle verigateli hoyalarım var. Bakın bu ikiliymiş. <laughs> Şöyle bakın, çok güzel verigateli bir tür. Şöyle yapraklarının güzelliği yeter. Bir de çiçek açınca daha da bir güzel olurlar. Şöyle solucan gübrelerim var. iki yüz T L bir litre bu. bir litresi iki yüz T L. Yarım litresi yüz T L. Ee, şöyle al yanaklı episkiyan var arkadaşlar. Bunun yaprakları çok güzel, simli, grili, kenarları böyle pembe. Al yanak olan bir tür. Bunun ismini ben koymuştum. Şöyle bakın, al al oluyor. Çok güzel. Aldığı ışığa göre daha da güzel oluyor. Şöyle e, dekoratif yapraklı sardunyalarım var. yüz T L. Şu kızım son bir adet var arkadaşlar. İki tanesi satıldı. Böyle üç yüz T L dolu dolu arkadaşlar. Yani e, hepiniz küçük boyda istiyorsunuz. yüz T L'lik olsun istiyorsunuz ama bu kocaman yani. Şöyle baktığımız zaman e, ben bunu hani tek gövde olduğu için ayıramadım. Hani ayırsam şöyle e, çelikler halinde diksem tutar mı onu da bilmiyorum. Denemek de istiyorum aslında. E, yani böyle almak isteyenler varsa yani gerçekten çok güzel, e, hem de uygun bir tür. E, bu koleksiyonluk bir tür arkadaşlar. Çiçek açmıyor, onu da söyleyeyim, çiçek açıyorum diye soranlar da oldu. Yani çiçek açsa da çiçeği zaten kendini göstermez. Çünkü yapraklarıyla çok güzel bir tür bu. Bu şekilde. Şöyle bir dua çiçeğim var. Bakın bu da çok güzel, böyle dolgun bir formda. Ee, şöyle çok güzel. Bu üç yüz T L arkadaşlar fiyatı. Bu şekilde. Yani ektikten sonra bakın şu iki yaprağını sonradan verdi. Ben ektikten sonra verdi. Çok da güzel dolgun oldu. Şöyle içeriden kohlera getirdim arkadaşlar. Şöyle gri yapraklı bakın. Çok güzel bir tür. Bunların fiyatı da yüz T L. Şöyle iki adet var. Çiçekleri sarı kırmızı açıyor. Rengi sarılı kırmızılı çiçekleri var. Böyle yüz T L arkadaşlar. Daha minikti bunlar, biliyor musunuz? Çok güzel büyüdüler. Böyle dedim satışa koyayım. Ee, şöyle dekoratif yapraklı sardunyalarım var. yüz T L'den. Şöyle çok güzel sarmaşığım var arkadaşlar. yüz T L'den şöyle iki tane bakın. Çok güzel tür. Şu var elli T L arkadaşlar. Yine burada çok güzel bir episkiyan var. Çok güzel kollarını attı.
Yani anaç, anaç boyda şu şekilde. Şunların farklı bir türü, saraçan türünden iki yüz T L. Burada yine dua çiçeğim var arkadaşlar. Bakın şu şekilde yine üç yüz T L. Bu çok güzel oldu. <laughs> Pileyam. Bakın geldiğinde böyle değildi arkadaşlar. Yani o kadar güzel gelişti ki. Şu şekilde. Bu da yüz elli T L fiyatı. Şöyle bir aglonemam var. iki yüz T L. Dua çiçeğim yüz elli. Şurada yaprak güzellerim var. Böyle saksılar dolu dolu arkadaşlar. Şu şekilde dolu dolu. yüz elli T L fiyatı bakın. Kocaman, büyük boyda. Şöyle bir aglonemam var. Bakın bunun devamı yok söyleyeyim. Ee, bazı arkadaşlar e, size pahalı gelebiliyor. Sonradan da hani almak istiyorsunuz ama istediğiniz tür bu sefer kalmıyor arkadaşlar. O yüzden yani verdiğiniz paraya değer bir tür, öyle söyleyeyim. Ee, çok güzel boyutta, küçük değil, çok dolgun. Boyut olarak da çok güzel, anaç boyda. E, muhteşem bir şey. Yani rengi, formu, e, ben buradayım diyor arkadaşlar. Yani o yüzden bu güzelliği kaçırmayın diyorum. Bunun devamı yok. Yani bu formda yok. Bu formda da olmayınca hani böyle e, cılız olan türleri de niye alayım? Yine e, aynı parayı niye vereyim? Sonuçta hepsi aynı fiyatta. E, ben de istiyorum ki sizlere de bu şekilde güzel, hani dolgun e, göstermek. Sizlerin de memnun kalması benim için çok önemli. Şöyle e, çok güzel yapraklarıyla, dediğim gibi bundan son bir adet var. Yani serada bu formda yokmuş, kalmamış. Ben de bir tane aldım. Bunu aldım, kaçırmak istemedim. Böyle aglonema isteyenler varsa, kararsız olanlar <laughs> varsa kaçırmasın derim yani. Bakın e, yaprakları zamanlı şekilde çok güzel oluyor arkadaşlar. Yani sanki fırçayla boyanmış gibi. Şu şekilde bakın. Bunlar ithal türler. Çok sağlıklı. Hiçbir sıkıntısı yok. Tek gövdeli zaten bu şekilde geldi. Ee, şöyle burada bir tane bu dua çiçeğinden son bir adet kaldı. iki yüz T L fiyatı. Bakın dolgun formda. Ee, ben bunu saksıya ekmedim. Şöyle bardağa geçirdim. Sizler bunu bu şekilde alıp saksıya ekeceksiniz. Şu şekilde iki yüz T L. Burada bir tane pileyam var. yüz elli arkadaşlar. Ee, şöyle yaprak, ay, e, yağlı begonyam var. Bu yüz T L. Bir tane şefleram var. Bu da çok güzel. Bakın. Görüyor musunuz şu güzelliği?
Şöyle. Ee, bir de arkadaşlar hepsinin fiyatını buradan söylüyorum ama bana dönüş yapıyorsunuz. Bunun fiyatı ne, şunun fiyatı ne? Tek tek söylüyorum. Hızlı geçiş yapmıyorum. Özellikle şöyle yapraklarını sizlere gösteriyorum. Detaylı bir şekilde. Şöyle yavaş bir çekim yapıyorum. Hızlı çekim yapmıyorum ve telefonum gerçekten çok güzel net çekiyor. Yani, e, bunun için özellikle çok iyi bir telefon aldım ki sizlere daha iyi gösterebilmek için bu şekilde. Şöyle bu iki yüz elli arkadaşlar bunun fiyatı. Şöyle bir aglonema kivim var. üç yüz T L fiyatı. E, Difenbahyalar yüz T L. Şöyle bir, e, yaprak güzelim var. Bu da kocaman oldu bakın. Bu da yüz T L fiyatı. Bakın kaç tane kafa var üzerinde. Çok güzel bir formda. yüz T L. Şöyle küçük boylar var. Bakın bu da çok güzel. Rengi muhteşem. elli T L arkadaşlar. Bu boylar elli T L. Şöyle bakın. Bu da çok güzel bir rengi var. <laughs> Yani kırmızı değil. Ee, kiremit rengi gibi bir şey yani. Çok güzel. Şu var. Bununla aynı tür. elli T L. Şu güzellikten bir tane var. Şöyle bakın. Bu da büyüdü. Bu da elli T L fiyatı. Şunlar, e, özel tür arkadaşlar. Madiba yüz elli. Şundan son bir adet, bir, bir adet kaldı. elli. Şu yüz elli. E, şimdi gelelim buraya. Şurada yine aynıyumlarımı göstereyim arkadaşlar. E, bu yüz T L. Şöyle aynıyumlarım. Şu kızım da çok susamıştı. Bunlar suyu çok sevdiği için altına kap koydum artık. Bolca su verdim. Şöyle kendini toparladı. Hangi birine yetişeyim bilemiyorum arkadaşlar. Gerçekten, e, yani o kadar çok çiçek var ki hepsine yetişmek mümkün değil. Bugün ekimler yaptım. Aynıyumlarımı ektim. Ve bugün ne yaptım biliyor musunuz? Solucan gübresi, içeride, e, sulandırılmış solucan gübresi vardı iki buçuk litrelik. E, onunla çiçeklerimi sulayacaktım. Dün sulamıştım. Yarım kalmıştı. Bugün de suladım. İçerideki, e, sulandırılmışı değil, sadece <laughs> solucan gübresiyle sulamış oldum arkadaşlar. Suladıktan sonra fark ettim ki şu solucan gübresiydi. Sulandırılmamıştı. Bununla sulamış oldum. Kalanları da <laughs> bakalım ne olacak.
Şöyle. Bunlar ayırdıklarımız. Ee, şöyle ayırdıklarım. Burada yine ayırdıklarım var arkadaşlar. Ee, şundan soranlar var. Ee, haftaya bakacağım. Bu hafta çok almadım. Haftaya bakacağım arkadaşlar. İsteyenler için inşallah vardır. Bundan almayı düşünüyorum. Şöyle burada da yine ayırdıklarımız var. Burada yine ayırdıklarımız var. Bugün, ay bu hafta çok kargolarım çıktı biliyorsunuz. Her gün beş altı kargo çıkardım. Bunları da inşallah pazartesi çıkaracağım. Şöyle pazartesi yine yoğun bir gün olacak benim için. Şu kızım çok güzel, bakın. Bunu bölmüştüm. Ee, bundan da var satışta arkadaşlar. yüz elli T L kocamandı, güzel formda. Ee, bu benim kendi çiçeğim. Ee, neydi bu ismi? Barış çiçeği arkadaşlar. Çok güzel bir tür. Yani bu kızım beni hiç üzmedi. Ee, gerçekten o kadar çok susuz kaldığı zamanlar oldu. Dediğim gibi yoğunluktan da bakamıyorum. Bir bakım yaptım bunlara. Böyle bir güzelleştiler. Bu şekilde şöyle aeoniyumlarımı ektim saksılara. Şöyle şurada kaktüslerim var. iki yüz yirmilik. Şöyle aeoniyumlarımı göstereyim arkadaşlar sizlere. Böyle saksılara ektim. Ee, sanırım on ikilik veya on dörtlük saksı. Şöyle ekimlerini yaptım. Bunlara özel toprak almıştım zaten. Aeonium toprağı. Ee, dedim hani güzel olsun. Çünkü şey olmuyor. Şöyle bu toprak iç mekan toprağı olmuyor arkadaşlar. Bonza taşı falan olması gerekiyor içinde. Yani kaktüs sukulent toprağına benzer bir toprak bu da. Şöyle bakın. Çok güzeller. Hepsi çok güzel. Ektim, e, suladım. Bir ay su vermeyeceğim. Ayda bir defa sulamasını yapacağız. Şöyle. Burayı da açtım. Şu camı araladım. İnşallah kuşlar gelmez. Sukulentlerin de biliyorsunuz hani dış mekanda olması gerektiğini. E, bu şekilde bunu da buraya koydum, konumlandırdım. Aeoniyumlarım da buradan en azından biraz hava, biraz ışık alacaklar. Şöyle cam kenarına konumlandırdım. Hepsi çok güzel. Hepsi ayrı türler arkadaşlar. Şu şekilde. Burada yine devamı var. Bu zaten saksılıydı aldığımda. Bunu saksıya geçirdim. Biliyorsunuz sudaydı. Geçici olarak şöyle bakın, bu çok güzel sarı sarı çizgili arkadaşlar. Yavaş yavaş kendini açıyor. Daha çok kapalıydı. Çok güzel bir tür. Şöyle yüz T L'lik de var. yüz elli T L'lik de var arkadaşlar. Şu boy yüz elli. Şu boylar yüz T L. Çok güzel bir tür. Şöyle bir türüm var. Şöyle var arkadaşlar. Bu da çok güzel. Hepsi çok güzel.
Bunu da ektim. Bakın şöyle. Bunu da ektim. Şunu yapıştırdım da şey yapacağım. E, etiket yapacağım. Yapışkanı kalkıyor. Şunun adı da Tesla'ymış. Aeonium Tesla. Sonra kaybediyoruz. Onu yapış şey yapmam lazım. Şöyle kağıt banda yazıp da şöyle bir türüm var. Şöyle bir türüm var. Bakın. Bundan son iki rozet kaldı arkadaşlar. Şöyle. Bunlar iki yüz, bu iki yüz. Şunlar da arkadaşlar. Yani dediğim gibi büyüklüğüne göre değişiyor. yüz ellilik. Yani e, küçükleri yüz T L. Ya ona göre arkadaşlar, çünkü gerçekten hani bunlar biliyorsunuz aeoniumlar pahalı. Hani bu şekilde anaç almak zaten e, binin üzerinde olduğu için hani ona göre beni kurtaracak şekilde fiyatlandırıyorum. Şöyle e, küçük varsa yüz. Ama küçük yoksa mesela bakın bunların rozetleri büyük. Bunlar yüz elli T L. Çünkü rozetler büyük rozet. Küçük yok. Hani şurada var. Şu rozetler var arkadaşlar. Şöyle şunlar var mesela, yüzlük olabilir. Bu var arkadaşlar. Şöyle bakın. Bunlar yüz mesela. Bunlar yüz. Şöyle. Bunun da yaprakları o kadar değişik bir yapısı var ki. Şöyle etli etli. Çok güzel bir tür. Bunu da buraya koydum. Şöyle saksılarım vardı. Ekimlerini yaptım çok şükür. Bunları da hallettim. Çok iyi oldu yani. Bu da bir iş yani sonuçta. İyi oldu. Bunları ektim böyle arkadaşlar. Su da verdim. Islak yani toprakları. Ee, bir ay sulamayacağım. Ayda bir defa sulayacağız bundan sonra yaz aylarında. Ee, çelik alanlarda arkadaşlar kuru toprağa ekiyorsunuz. Böyle iki günde bir e, su fıs fıs yapın sadece. Kesinlikle sulamayın. Sadece su fıs fıs yapın yapraklarına akşamları serinde. Onu da söyleyeyim. Yoksa çürütürsünüz <laughs> yani aldığınız çelikleri. Böyle. Şimdi şurada bakın bunlar da susamış arkadaşlar. İlla ki bir şeyleri unutuyorum yani şöyle o kadar bakın o kadar çok çiçek var ki bir yandan hani sizin sizlerin yani çiçeklerine bakmaya çalışıyorum. Bir yandan satışta olanlara, bir yandan kendi çiçeklerime, bir yandan paket yap. <laughs> Bayağı bir bütün günüm çiçeklerle geçiyor. Şu Hatice ablacığım senin. Bunun da ekimini yaptım. Şöyle kendi ellerimle <laughs> inşallah güzel büyütürsün sağlıkla güzel günlerde. Bunu çok istiyordu. Şöyle Bunu da göndereceğiz inşallah. Pazartesi kargolar çıkacak. Yine bayağı bir kargolar çıkacak. Burada da var yine Hatice ablamın çiçekleri. Bunları da sabah sulamıştım. Şöyle burası e, Gülşen ablacığım senin. Şöyle bak, her yerinden çiçek patlattı. Çiçekleri <laughs> yoktu. Çok güzel çiçek patlattı. Burası da Ayşe Hanım'ın, şöyle buraya koydum. Bunları da göndereyim. Şu da gidecek. Şu da biraz daha büyümesini bekliyorum. Bakın çok güzel oldu. Kohlera özel tür. Şurada da yine arkadaşlar farklı bir Japon balığı var. Bu desenli olanı. Bunlar da yüz T L. Ay, gitti. yüz T L fiyatı. İyi bir şey olmadı. Bu da susamış. Oh, bayağı susamış. Böyle arkadaşlar. Başka da şey yok. Şu kaldı. Şunu kök ayrımı yapacağım. Bu suyu hiç sevmiyor arkadaşlar. Ben bunu geçen sefer e, bunda iki tane kaybım oldu. Fazla su vermişim. Suyu sevmiyor. Diğerlerini sularken işte onu da sulamışım. Bakın benim de var. Çok güzel. E, o kadar çok dayanıklı ki yani suya. Su istemiyor bu arkadaşlar. O kadar yani. Çok güzel bir tür. Yani tatile bile gitseniz, hani bir yere gitseniz korkmayın, hiçbir şey olmaz bu türe. Yani paşa kılıcı gibi. Aslında bunu düşündüm. Karasuya mı götürsem diye. Götürebilirim de. Yani burada gözümün önünde olmayınca en azından oraya gittiğimde böyle görmek istiyorum çiçeklerimi. Burada çünkü yerim yok arkadaşlar. Şu rafın üstünde de zaten kendini göstermiyor bu kızım. Çok güzel, sevdiğim bir tür. Suya da dayanıklı. Nasıl olsa götürebilirim de yani. Burada da bu da kayınvalidemin. O da yarın gelecek. Ee, bunu da ona vereceğim. Küçücük de ektiğimde çok güzel. Bakın şuradan bir tane daha patlatmış. Şöyle çok güzel büyüdü. Hatta resmini çekeyim de göstereyim. Böyle çiçeğini özlemiştir. Şöyle arkadaşlar. Burası Ali Hanım'ın. Ay uzun oldu video. Aman ben kapatıyorum. Gidiyorum <laughs> arkadaşlar. Görüşürüz. Size iyi seyirler, hayırlı akşamlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.